Merhaba arkadaşlar, burası da Merhaba arkadaşlar, burası Odunpazarı evleri. Görüyorsunuz. Bugün de şimdi de Odunpazarı evlerini sizlere gösteriyorum. Bakın. Böyle. Eskişehir'e gelmek isteyenlere bu Odunpazarı evlerini de ziyaret edebilirler. Görüyorsunuz. Bunlar Bunlar Odunpazarı evi deniyor. Bizce. Bu tepenin ismi Şahin Tepesi. Bu tepenin yukarısında Şelale Park var. Yani burası böyle bir evler var burada böyle. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.